Programa giriş yapalım. Personel kayıt butonunu tıklayalım ve personel sayfasına geçelim. Bu bölümde daha önce kayıtları yapılmış olan elemanların dosyalarına kendileriyle ilgili olan tüm dijital dosyaların nasıl aktarıldığını göreceğiz. Örneğin, maaşlı personellerden Hasan Bilge için bazı belgelerin eklenmesini burada gösterelim. Hasan Bilge'nin kimlik kayıtlarını görüntüye getiriyorum. Ardından üst tarafta görülen belgeler butonunu tıklıyorum. Çıkan pencerede eklemek istediğim dijital dosyanın bulunduğu yere geliyorum. Örneğin bu dosya G flash belleğinde KLVZ isimli klasör altındaki depo klasörünün altında 24 numaralı klasörün altında 0305 nolu klasörün altındaki burada görünen dosya olsun. DAT uzantılı dosya. Dosyayı bulduktan sonra tıklayıp alttaki hücreye aktarıyorum. Buradan da aç butonu tıklayarak ismini değiştirmeye olanak tanıyan bir pencere görüntüye geliyor. Eğer ismini değiştirmek istersem buradaki seçilmiş olan yazıyı istediğim şekilde çevirebilirim. Ama ben aynen bunu aktarmak istiyorum. O zaman tamam diyorum. Bu sefer eski, yani yapmak istediğim dosyanın kaynak dosyanın silinip silinmemesini soruyor. Yani bu dosyayla işim bitmişse artık bunu silmek gerekir. Ama ben orada kalsın istiyorum. Onun için hayır butonu tıklayarak dosyanın aktarılmasını temin ediyorum. Şimdi de flash diskten bir JPEG resim dosyası ekleyelim. Yine butonu tıklıyorum. Açılan pencereden flash diski açıyorum. Aradığım resmin bulunduğu klasörü açıyorum ve resmin üzerine tıklayarak ismini aşağı aktarıyorum. Aç diyorum. Burada ismini değiştiriyorum. Bunun örneğin belge -1 olarak değiştiriyorum. Tamam diyorum ve işlemi sonlandırıyorum. Evet, çıkan iletiye de kaynak dosyayı silmek istemediğim için hayır diyorum ve işlemi tamamlıyorum. Burada görüldüğü gibi belge 1 isimli dosya eklenmiş durumdadır. Bu şekilde istediğim tüm değişik uzantılı belgeleri yükleyebilirim. Şimdi de masa üstünden bir Word dosyası ekleyelim. Yine belgeler butonuna tıklıyorum. Nakil penceresi görüntüye gelince masa üstüne gidiyorum.
Evet, Anlat isimli dosyayı yükleyelim. Tıklıyorum. Alt hücreye aktardıktan sonra aç butonu tıklayarak ileti görüntüye getiriyorum. Buradan ismi değiştirmek istemediğim için aynı şekilde tamam deyip ikinci iletiye geliyorum. Buradan da hayır diyorum ve aktarmış oluyorum. Bu sefer yine masa üstünden yazıdan sese dönüşüm yapan bir program dosyası, exe uzantılı dosya yükleyelim. Yine belgeler butonu tıklıyorum ve masa üstüne, zaten masa üstündeyiz. Otomatik olarak bir evvelki geliyor. Buradan dosyayı arıyorum. Evet. Tıklayıp alttaki hücreye aktarıyorum. Aç butonu tıklıyorum. Çıkan iletide yazıyı seslendir ismini değiştirmiyorum. Aynen alıyorum. Tamam diyorum. Kaynak dosyayı silmek istemediğim için hayır diyorum ve aktarımı tamamlıyorum. Görüldüğü gibi dosya yerine eklenmiş oldu. Şimdi de masa üstünden bir dosya indirelim. MP4 video dosyası. Yine belgeler butonuna tıklıyorum. Masa üstüne zaten bir evvel gelmiş olduğum için otomatik olarak tekrar geldi. Dosyanın bulunduğu istasyon isimli klasörü açıyorum. Ve buradan bunun altındaki 008.mp4 isimli dosyayı tıklayıp alta aktarıyorum. Ve buradan da aç diyerek ileti görüntüye geliyor. Buradan da bunu değiştiriyorum. Büyük harfle yazalım. Tarih yazım yöntemi olarak ismini değiştirdikten sonra tamam butonuna tıklıyorum. Kaynak dosyayı silmiyorum. Hayır diyorum. Ve dosyayı aktarmış oluyorum. Evet, buraya aktarmış oldu. Bu şekilde istediğimiz belgeyi personelin dosyasına aktarabiliriz. Bu aktarılan dosyaların konuyla pek ilgisi olmadığı halde size sırf anlatma amacıyla bu belgeler personel dosyasına aktarılmıştır. Siz sizinle ilgili olan, yani personelle ilgili olan hakiki dosyaları bu şekilde aktarabilirsiniz diye bu dosyalar örnek olarak alınmıştır. Aynı işlemi diğer çalışanlara da uygulayalım. İsmi değiştirelim.
Anlatımı burada sonlandırıyorum.